Selam, yeni bir haftadayız. Artık sonunda internetim bağlandı bugün. Sabah 9.30 gibi aradılar ve gelip bağladılar. Aşırı mutluyum. Sonunda dizilerime, filmlerime kavuştum. Yani kaç haftadır bekliyorum. 2 haftadır bekliyorum yani hakikaten. İnternetsizlik ciddi anlamda çok zormuş. Her şeyi internetten hallediyormuşuz. Onu fark ettim bu süreçte. Ve yapmam gereken okulla ilgili bir sürü iş de aksadı bu yüzden. Allah'tan çok sıkıntı yaratmadı. Daha öncesinde makaleleri indirip okumuştum. Neyse. Bugün tez öneri formumu dolduruyorum. Bugün yeni bir beslenme düzenine başladım. Uzun zamandır başlamak istediğim bir düzende. Daha öncesinde bahsetmiştim size. Aralıklı oruç beslence bahsetmiş miydim? Neyse, bugün yeni bir beslenme sürecine başladım. Güzel bir kahvaltı yaptım. Akşam 8'de yiyeceğim. Sonrasında yeme öğünü bitiyor. 12 ile 8 arasında da zaten biliyorsunuz ki başka kalorili yiyecek bir şey yok. Kalorisiz şeyler var. O yüzden şu an kendime şöyle kiraz sapından ve yeşil çaydan oluşan bir çay yaptım. Zaten bu benim fix çayım. Sürekli bunu içiyorum ödem içinde. Güzel oluyor. İçerisine limon sıkıyorum bazen. Öyle daha güzel olduğunu düşünüyorum ama bugün limon sıkmayı canım istemedi. Yani üşendim. O yüzden sıkmayacağım. <laughs> Birkaç tane makaleyi incelemem gerekiyor. Ondan sonrasında Aşk 101'e başladım bugün. Sonunda yani Aşk 101'i izleyeceğim. Tez öneri formunu dolduracağım. Umarım yarım saat içerisinde doldururum. Sonrasında yemek hazırlarım. Yemek yerken de Aşk 101 izlerim.
I wish.
Limon sıkmayınca da bu da ot gibi oluyor ya. Onu da çok sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bugünkü filtre kahvem bu Coffee Lab'ın diğer bir kahvesi House Blend. Bunu daha öncesinde almıştım. Guatemala ile birlikte ama bunu hiç içmemiştim. Notaları fındık, çikolata, canlı asidite yazıyor. Açık ve ortaymış. Bakalım. Bugün bunu denemek istedim. Guatemala'yı bayağı seviyorum. Umarım bunu da severim. O yüzden diğeri dedim ki bitene kadar bitmesin de bitene kadar uğraşmayayım. Bundan da içeyim.
Aralıklı orucun ilk gününde kahveye, çaya izin olduğu için tabii ki şekersiz olduğu müddetçe ve ben de şeker kullanmadığım için az önce bir fincan şöyle aslında 1,5 fincan yeşil çay ve kiraz sapı çayı içtim. Şimdi de kendime kahve yaptım. <laughs> Gerçekten bilmiyorum yani bir şeyler çalışırken ya da bir şeyler izlerken hep yemek isteği oluşuyor bende ya da bir şeyler içme isteği. Boş olmasını istiyorum. O yüzden kahve yaptım şu an. Kahveye sözde bir ara vermiştim. 2 gün falan sürdü galiba ara vermem. Şimdi kahveyi demledim. İçiyorum. Birlikte içelim. Ben çok sevdim bu kahvede. Tadı bayağı güzel. Yani acı değil. Benim için önemli bir kriter. Acılıktan kastım mideyi yakan ve yoran bir acı bu arada. Onları sevmiyorum. Yoksa hani kahvenin acılığı zaten normal olarak filtre kahve bir tık acı oluyor yani sütlü kahveye göre ama bu gerçekten güzelmiş, sevdim. Bunu da tavsiye ederim. Selam. Bugün benim ders günüm. 6 ile 9 arası akşam. Geçen hafta erken çıkmıştık. Şanslıydım ama tabii eve gelmem çok uzun sürdü. Servis bekledim boşu boşuna. Daha doğrusu minibüs bekledim. Bu hafta daha farklı bir yolda geleceğim. Hem daha çabuk olduğunu düşünüyorum. Umarım öyledir. Bu hafta içerisinde ne çektiğimi hiç bilmiyorum açıkçası. Çünkü kameranın da telefonda hafızası dolmuştu ve o yüzden hiçbir şey çekememiştim. Onları aktarmak da biraz vaktimi aldı tabii. Kamerada 118 GB'lık yer vardı ve hepsini bilgisayara atmam en az bir saatten fazla sürdü. O yüzden şimdi boşaltmışken bir şeyler çekeyim dedim. Şimdi canım çok sıkıldığı için ne zamandan beri evdeyim ben?
Cumartesiden beri evdeyim yani. Pazar, pazartesi, salı 3 gündür evdeyim. Cumartesi öğleden sonra sayarsak 3,5-4 gün oldu yani. Şimdi gideceğim. Okul servisini beklerken bir yerlerde oturup kahve içeceğim. Bir yandan da kitabımı okurum diye düşünüyorum. Bu şekilde yani kameramı da götürmek istiyordum aslında. <laughs> Ama kameramı koymak için çantamda yer olmadığını fark ettim. O yüzden kamera mecbur evde kalacak. Yani telefondan çekmeye çalışırım. Bu kamerayı yanımda taşımayı artık alışkanlık haline getirsem iyi olacak. Yani çünkü neden utanıyorum bilmiyorum. Telefonla çekiyorum da kamerayla çekmenin ne şey var anlamadım. Ayrıca hani herkes artık kamerayla bir şeyler çekiyor ama ben bir türlü o şeyi atamadım. Çok kalabalık ortamlarda kamerayla çekim yapma çekingenliğinin üzerimden. Neyse, şimdi bunlardan bahsettiğime göre ve hazır olduğuma göre artık çıkabilirim evden. Orada görüşürüz gittiğim yerde. Şimdi sizinle outfit check yapalım. 10 kat giyindim. Zaten pantolonu artık göstermeye gerek yok da askılı gömlek ve ceket. Akşam ders olduğu için ve geç çıkacağım için donmak istemiyorum. O yüzden böyle kat kat giyindim. Zaten şu anda hava çok sıcak değil açıkçası. O yüzden çok sorun olacağını sanmıyorum. Sonunda çıktım. Yani hazırlanmam çok uzun sürdü. <laughs> Bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Yani aslında hazırlanmam değil de etrafı toparlamam da gerekiyor tabii evden çıkarken. O yüzden birazcık etrafı toparladım. Ama bulaşık falan yıkamadım bu arada. Bir de bulaşık da yıkasaydım herhalde derse anca yetişirdim. Yani kardeşimle falan da konuşunca bir yandan konuşup bir yandan hazırlanamadım açıkçası. Araba trafiği de bitmedi. Başka zaman da araba geçmez. Neyse işte hazırlandım çıktım. Neyse, normalde sırt çantası alacaktım bugün. Çok uzun zamandır sırt çantası kullanmıyorum. Ama sırt çantamı sevmedim. <laughs> Bir an. Hoşuma gitmedi yani. Bir de yazdan beri alışmışım böyle küçük baget çantalar kullanmaya. Öyle olunca zor geldi açıkçası şey almak, sırt çantası almak. Ben de vazgeçtim.
Şimdi normalde benim planım Beşevler'e gidip Beşevler'den Bahçeli'deki Kanta Kafe'ye yürüyüp orada oturmaktı. Oradan da Milli Kütüphane'ye yürüyüp okul servis durağına gidecektim. Ama şu an saatin geç olduğunu fark ettim. O yüzden belki sadece Beşevler'de oturabilirim. Çünkü eğer Bahçeli'ye gidersem yani oturmak için vaktim kalmayacak. Hani take away almam <laughs> lazım. Onu da istemiyorum zaten. Amacım oturmak. O yüzden bilmiyorum. Bakalım. Gidince göreceğiz. Şimdilik görüşürüz.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. Oh, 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 oh. You got me stuck on the thought of you. Oh, oh, oh. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. La da la da da La da da la da da.
Şükürler olsun indim. <laughs> Şu an yolu kontrol ediyordum da. Üçüncü aktarmamdan indim. Bu sefer otobüs beklemek yerine direkt olarak metroya, metrodan Ego'yla buraya geldim. Yani ne kadar sürdüğü hakkında en ufak bir fikrim yok. Bakmadım çünkü. <laughs> Ama yani yarım saat 40 dakikadan fazla sürdüğüne eminim. Çünkü metroyla 20'den fazla durak geldim.
Şu an gece saat 1'i geçti. Kendime bir papatya çayı yaptım ve uykum gelene kadar birazcık kitap okuyacağım. Yarın sabah aslında erken kalkıp biraz etrafı toplayıp eşyalarımı hazırlamam gerekiyor. Çünkü yarın Afyon'a gidiyorum. Ama yine de bu saatte oturmuş <laughs> şu keyfi yapıyorum. Kitap çay ikilisini. Yani gece uyumamaya artık o kadar çok alıştım ki yani uyumak sadece benim için bir işkence haline almaya başladı. O yüzden şu an bu aktivite benim için uyumaktan çok daha cazip ve çok daha güzel geliyor. Uyuyamamak çok kötü bir şey. O yüzden papatya çayı yaptım. Normalde papatya çayının kokusunu hiç sevmem. Umarım papatya çayı uykusuzluğuma iyi gelir. Yani beni birazcık rahatlatır ve uyumama yardımcı olur. Afyon'a gittiğimde aktardan Melisa çayı alacağım. Melisa çayının uykusuzluk durumuna çok iyi geldiğini duymuştum. Hiç denemedim kendimde ama deneyeceğim yani. İlaç almaktansa doğal yollara başvurmak her zaman daha iyidir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim buzdolabı. Tam ben konuşurken çalışmak istedim.
Bilgisayar çantamı düşürmeden yürüyebilme challenge yapıyorum şu an. Valizim yürümüyor. <laughs> Sinirlerimi bozdu. Şuraya yola çıksam şimdi arkamdan düt düt. Evet, yani şu an sadece 2-3 dakikalık yol mesafesi de değil aslında. Neyse şimdi abartmayayım da. Yani 10 dakika yürüyeceğim diye o kadar çok enerji sarf ettim ki. Yani bittim ya, öldüm. <laughs> Yorgunluktan. Şimdi bayılacağım. Neyse. Çıktım ben, gidiyorum. Yani bana bayağı çok bir şey eşlik ediyor. Göstereyim. Şöyle bir bilgisayar çantası, valiz ve kol çantası göründüyse o da. Valizi boş götürüyorum çünkü gelirken kışlık getireceğim. Ankara soğumuş. Çarşamba gece dersine giderken üşüyorum, çok üşüyorum hem de. Bir tane otobüs gidiyor. Yani otobüs, minibüse de otobüs diyorum hep. Minibüs gidiyor. Umarım bu benim gideceğim değildir. Yani eğer Sıhhiye'yi kaçırdıysam yandım.
Thought I was out of my mind, flying much too high, trying to figure out why. What am I here to find? Floating deep out in space, thoughts I can't erase, slowly going insane as I try. And I don't know where to go, calling out to ground control. Take me back, bring me home, leave me here all alone. I don't.
Afyon'a geldiğimden beri hiçbir şey <laughs> çekmediğimi fark ettim. Öncelikle herkese de selam verseydim keşke. Neyse. <laughs> Bugün yine iş için dışarı çıktık. Yani her zamanki gibi Afyon'un klasiğidir bu. Biz sadece iş için dışarı çıkarız. O durumuna göre akşam 7'de %40 ihtimalle yağmur vardı. Ama tabii ki biz dışarı çıktık, yağmur başladı. Allah'tan tek tük atıyor ama bilmiyorum tabii. Biz çarşıya varana kadar hızlanıp da bizi sırılsıklam edecek mi? Göreceğiz. Ne güzel sokaklar, sakin bir video çekeyim dedim. Tam o sırada 100 tane arabanın geçeceği tuttu. Doğum gününe denk geldik. Ben de gerçekten mevsime göre giyinememe hastalığı var. Kaç gündür dışarı çıkıyoruz. Hepsinde gözlük almayı unuttum. Bugün gözlük alasım tuttu. Onda da yağmur <laughs> yağdı. Gerçekten müthiş. Bu arada yağmur hızlandı. O yüzden kapşona geçtik. Şu tipimle video çekmek de ne bileyim. Yine zaten kameraya bakmıyorum. Neyse. Kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Alışmışsınızdır artık kameraya bakmamama. Kaleye çıkmak için en doğru zaman bu zaman. Ben hala çıkamadım malum. <laughs> 3 ay önce de çıkacaktım. Ama sıcaklar gelince kaleye çıkmanın çok doğru olmadığına karar verdik. Çıkmadık. Ama bu aylarda belki çıkabilirim. Şu an neydi burası? Zafer Meydanı'nda mıyız biz?
Where to go? So calling out to ground control. Dark out here, complete unknown. Spaceman's out here on his own again. You always chase the divine through your space and time. Pain I couldn't define. Stuck down here in the mind, drifting on through the void. Dreams that you destroyed, you left me no choice to come home. And I don't know where to go. Calling out to ground control.
Take me back, bring me home. Don't leave me here all alone. I don't know where to go, so calling out to ground control. Dark out here, complete unknown. Spaceman's out here on his own again.
Herkese selam. <laughs> Bu sefer hızlı giriş yaptım.
Bugün de para çıkamayacak.
Az önce heceleyerek giriş yaptığım için kardeşim beğenmediği için tekrar çekiyorum. Şimdi bu hızla konuş...
Çok hızlı konuşuyorsun.
<laughs>
Senden olmayacak galiba.
Asla beğenilmiyor. <laughs> Benden olmayacak ya.
Küçük çıktı.
<laughs> Neyse.
Ne diyelim?
Hecelemeden ve hızlı olmadan bir giriş yapıyorum. Herkese merhaba. <laughs> Bu sefer normal bir giriş yapmışımdır diye düşünüyorum.
Çok sallıyorsun.
Ha?
Çok sallıyorsun.
Ha.
Ben. İyi oldu. Oldu.
<laughs>
Şey mi bak, MasterChef Esra. Bundan.
Şefim bundan bunu karıştırıyorum.
Şefim bundan bunu karıştırıyorum.
Neyse yine video çekeyim dedim. 100 tane araba gelmek istedi. Ne güzel sakin bir sokak. Sonunda araba gürültüsünün bir miktarda olsa sustuğu bir anı yakaladım. Güneşli bir pazar gününden, Afyon'dan merhaba tekrardan. Bugün yine mevsime uygun giyinmeyi <laughs> başaramadım. Ben zaten asla mevsime uygun giyinebilen bir insan değilim. Güneş gözlüğü alırım, yağmur yağar. Güneş gözlüğü almaya gerek yok derim. Güneş çıkar yani. Bugün de güneş kremi falan da sürmeden dandun çıktım. Yine de hava çok güneşli. Her neyse ya. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kardeşimle birlikte çıktık. Merkeze doğru yürüyoruz. Benim Instagram'dan bir süredir takipleştiğim ve <laughs> unuttum. Instagram'dan bir süredir takipleştiğim ve zaman zaman da konuştuğum biriyle buluşmaya gidiyoruz. Heyecanlıyım bunun için. Şu an öyle olmasam, <laughs> öyle görünmüyor olsam bile genelde dışarı yansımaz zaten. Teşekkürler arabalar. Kapatıyorum. Görüşürüz.
Oha, domatese bak. Çocuğum bu yaşta ne çektin acaba ki?
Her yerde bir kedicik köpekçik görüyorum. Ya sen çok güzelsin. Ama üstüme atlama, tamam mı? Görüşürüz.
Spaceman's out here on his own. And I don't know where to go. Calling out to ground control. Take me back, bring me home. Don't leave me here all alone. I don't know where to go, so Calling out to ground control. Dark out here, complete unknown. Spaceman's out here on his own again.
I wish you the best. I sat on my father's grave. I smoked a cigarette.